Şairler, müzisyenler, sinemacılar, öğrenciler, öğretmenler, bilim insanları hepsi aynı çatı altında buluşacak. Giresun Belediyesi'nce açılan Düşünce Okulu yeni fikir ve proje üretmek isteyenleri bir araya getirecek.
Düşünce Okulumuzda hem şehrimizle ilgili hem genel ülkemiz ve dünya ile ilgili birçok mevzuda, birçok hususta ilgisi olan, kaydolan arkadaşlarımız gelip burada fikirlerini, düşüncelerini, bir takım çalışmalarını hep birlikte yürütecekler.
Düşünce Okulu'nda iletişim, edebiyat, sosyoloji, şehir, müzik ve sinema atölyeleri yer alacak.
Birbirinden değerli hocalarımız ve alanında uzman kişilerle ayda birkaç defa söyleşilerde de bulunacağız. Derslerimiz, atölyelerimiz bir ders anlatımı şeklinde değil aslında, temel kavramlar bazında fikirler üretilecek, sohbetler gerçekleşecek, beyin fırtınası yapılacak.
Düşün, mümkün kıl ilkesiyle açılan okulda ayda 2 kez atölye çalışmaları yapılacak. 4 ay sürecek eğitimleri tamamlayanlara katılım belgesi verilecek.